Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Yine bizim klasikleşmiş ama bilmiyorsan çok zorlanacağın soru tiplerinden arkadaşlar. Katı cisimlerde en kısa mesafe soruları. Yine çözmüştük, demiştik ki genelde karıncayı alet ederler bu tür sorulara. Demiş ki dik silindir yüksekliği 5 pi ve taban alanı 9 pi santimetre karedir. Bir hareketli A noktasından B noktasına silindiri iki defa dolaşarak gidiyor. Buna göre hareketlinin izlemiş olduğu en kısa yol kaç pi santimetredir? Öncelikle tekrar tekrar hatırlatalım arkadaşlar. En kısa mesafe dediğimiz şey kesinlikle doğrusal mesafedir. Yolda zikzak çizerek gittiğinizde en kısa yoldan gitmiş olmazsınız. Dosdoğru. Hatta işte Pisagor'un önemi burada çıkıyor arkadaşlar. Dik kenarlar üzerinden yürümek yerine hipotenüsten yürümek. Atıyorum şöyle A ve C noktaları var mesela. A burada, C burada olsun. İşte burada dümdüz yürümek yerine dik kenarlar üzerinde giderseniz daha uzatmış olursunuz. Yani hipotenüsten gitmek en kısa yoldur. Şimdi peki bu üç boyutlu şekillerde nasıl yapacağız? 3 boyutlu şekillerde de doğrusallık arayabilmek için mecburen şekli iki boyuta indirgememiz lazım arkadaşlar. Yani bunu kağıt gibi açmamız lazım. Bir silindirin açılmış halini eğer hiç görmediysen arkadaşlar, bir silindirin açılmış hali bir dikdörtgen ve üstte altta iki tane daireden oluşur. Şöyle ve şöyle, yani bunları bir araya getirdiğinde silindir oluşmuş olur. Bizim bu dairelere ihtiyacımız yok. Neden? Karınca ne alttan gidiyor ne üstten gidiyor. Silindir yüzeyinden gidiyor. Peki şöyle bir şey keşfetmiş olduk. Bakın bunu unutmayın. Bu silindirin etrafına sarılı olan kağıt, doğru mu? Yani aslında şu uzaklık o zaman nedir? Bunun çevresidir. Neyin çevresidir? Dairenin çevresidir. Dairenin çevresi nasıl bulunur? 2 pi r ile. Şimdi pi r kareyi vermiş bize. Pi r kare 9 pi ise buradan r'nin 3 olduğunu söyleyebiliriz. 2 pi r'nin de kesinlikle 6 pi olduğunu söyleriz. Şimdi asıl önemli olan bilgi şu arkadaşlar. Bunu açtığımızda şöyle bir yanılgıya düşmenizi istemem. Burası A noktası, burası B noktası. Evet. Yükseklikte 5 pi. Evet. Lakin burası D noktası değil arkadaşlar.
Bakın A'dan D'ye bir yarım gidiyoruz daire. D'den A'ya tekrar bir yarım daha gidiyoruz. Tamamının açıldığını düşünürseniz burası yine A aslında. Yani bunlar ucuca geliyorlar. Yani D dediğim şey aslında tam yarıda, şu ortada olan yerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın burası D ise buranın 3pi, buranın 3pi olması gerekir. Yarı çevre, yarı çevre. Bir kere bunu unutmayın. Şimdi harekete baktığımızda 2 tam tur attığına göre arkadaşlar bu 5pi yüksekliğini 2 seferde geçiyor. Yani biz bunu 2 eş parçaya bölebiliriz. 5pi bölü 2, 5pi bölü 2. Ve diyoruz ki bakın A'dan A'ya. A'dan A'ya demek şu demek. A'dan başladık, tekrar AB çizgisine ulaştık. Doğru mu? Bir kez. Ve tekrar başladık, AB çizgisine ikinci kez ulaştık. Demek ki iki hamlede A'ya gelmemiz lazım ama en kısa yoldan. Birincisi bu ve ikincisi de yine A'dan A'ya bu olması gerekir. A çizgisi üzerinden bakıyoruz. Buranın da B. Daha doğrusu A değil, A üssü B üssü diyelim bunlara. Yani CD ekseni tam ortadaydı. Bunu unutma. Ve bu iki uzunluğun toplamını sormuş aslında bize. Bunu düşünebildikten sonra gerisi basit arkadaşlar. 5pi bölü 2, 6pi. Bakın bu 5'in pi bölü 2 katı. Bu 12'nin pi bölü 2 katı. Bu da 13'ün pi bölü 2 katı olacaktır. Doğal olarak burası da 13 pi bölü 2 olacak. Bunlar eş çünkü. Bunları topladığımızda 13 pi bölü 2'nin 2 katı olacak. Yani yanıtımız 13 pi olarak bulunur. Cevabımız C şıkkıymış arkadaşlar. Çok kolay değil ama bu soru tipini çözmeyi mutlaka öğrenmelisin arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.